ELAZIĞLI VÜCUT GELİŞTİRME SPORCUSU SELÇUK DÖNMEZ, Kanal 23 televizyonunu ziyaret etti. Geçtiğimiz ay içerisinde yapılan Türkiye Şampiyonası'nda Türkiye ikincisi olduğunu ve Dünya Şampiyonası'na katılacağını belirten milli sporcu Selçuk Dönmez, ilimizdeki yöneticilerden maddi ve manevi destek beklediklerini söyledi.
2018 yılında Türkiye şampiyonu oldum. 2019 yılında Türkiye ikincisi oldum. 2021 yılında tekrar Türkiye şampiyonu oldum. 2022 yılında bu sene işte Türkiye ikincisi oldum. İşte Dünya Kupası'na gitmeye hak kazandım. Tabii bu kazandığım kupalar hep kendi şeyimle, yani kendi becerimle, kendi her imkanlarımla yaptım. Kimseden bir destek almadan diyetisyenim kendim, antrenörüm kendim, bütün masraflarımı kendim karşılayarak yapmaya çalıştım. Bildiğiniz gibi bu spor biraz masraflı bir spor hocam. İşte sayın büyüklerimizden, milletvekillerimizden, belediye başkanımızdan, iş adamlarımızdan işte destek bekliyorum. Eğer bana destek verirlerse gerçekten iyi bir sonuç alacağıma inanıyorum.
Yani pahalı bir spor mu sizin sporunuz?
Evet, gerçekten de çok pahalı çünkü hep yani en pahalı ürünleri, en pahalı gıdalar kullanıyoruz. İşte yumurtasıdır, pirincidir, etidir. Yani hep pahalı ve hep masraflı şeyler. Bunları işte belli bir şeyini ben karşılayabiliyorum ama işte ileriki zamanlarda sıkışıyorum. İşte biraz destek bekliyorum.
Dünya Şampiyonası ile ilgili bilgi verirsek nerede, ne zaman, nasıl yapılacak?
7 Aralık'ta İran'da yapılacak. Şu an öyle gözüküyor. Tahran'da. Milli takımda şu an bir 100, 120 falan sporcumuz var. Tabii herkesin bir kendi kategorisi var. Bizim kendi kategorimiz işte yaş kategorisi var, kilo kategorisi var, boy kategorisi var. İşte bu şekilde şu an hazırlanıyoruz. 7 Aralık'ta Allah'ın izniyle inşallah milletvekillerimizden ya da iş adamlarımızdan alacağım destekle güzel bir başarı elde edeceğime de inanıyorum. Motivasyonum daha yüksek olacağı için kendime güveniyorum yani bu konuda.